Şimdi Sivas Belediyesi şehrin merkezinde bir çalışma başlattı ve burası yirmi dört saat hizmet verecek olan bir kütüphane ve gençlik merkezi konumuna dönüştürülüyor. Arkamda da tabii ben konuşurken içerinin dizaynı yine görüyorsunuz. Çok şık, çok güzel. Gençlerin güzel, kaliteli vakit geçirebileceği özel bir mekan olacak. Hem kütüphane hem gençlik merkezi. Tam da şehrin merkezinde. Neresi bura? Ee, sevgili izleyenlerimiz, Atatürk Caddesi'nde yer alan bir e, binadan bahsediyoruz. Tabii bu bina şu anda işte e, revize ediliyor. Çalışmalar burada tabii ki sürüyor. Sivas Belediyesi bu çalışmaları tamamladığı anda burası güzel bir şekilde kütüphane ve gençlik merkezi olarak yirmi dört saat hizmet verecek. Atatürk Caddesi'nde eski Kızılay Hastanesi'nin e, olduğu bina. Yani orası bir düzenleme yapılıyor o binada sevgili izleyenlerimiz. Bu düzenleme, bu tadilat e, bittiği anda Sivas'ımız, gençlerimiz daha verimli, daha güzel, daha kaliteli vakit geçirebilecekleri bir mekana da kavuşmuş olabile-, olacaklar. E, Sivas Belediyesi'nin bu çalışmaları da şu anda başladı. Mekanın iç dizaynı şu anda arkamda görüyorsunuz ama inşaat halinde. O inşaat süreci bittikten sonra ortaya böyle şık, güzel bir e, bina çıkacak. Binanın da dışını şu anda görmektesiniz işte. E, inşaatı halinde işte bu tabii ki çalışmalar sürüyor. yirmi dört saatte Sivas'ta bu hizmet verecek özel bir yer olacak, böyle gençlerin vakit geçirebileceği bir mekan oluşacak.